Ay'da neden bu kadar çok krater var ama dünyada neredeyse hiç yok gibi görünür? Aslında cevap iki gezegenin korunma kalkanlarında saklı. Ay'ın yüzeyi milyarlarca yıldır meteoritler, asteroid parçaları ve uzaydan gelen taşlarla sürekli bombardımana uğruyor. Ve Ay'ın en büyük farkı şu, hiçbir koruması yok. Ay'da ne atmosfer var ne de hava olayları. Yani gelen taşlar yavaşlamadan, yanmadan ve parçalanmadan yüzeye tam güç çarpıyor. Üstelik yağmur, rüzgar ya da erozyon olmadığı için oluşan kraterler de asla silinmiyor. Bu yüzden ayın yüzeyi geçmişten bugüne her darbenin izini hala taşıyan dev bir arşiv gibi. Peki ya dünya? Dünya çok daha şanslı çünkü kalın bir atmosfere sahip. Uzaydan gelen taşların büyük çoğunluğu atmosfere girerken sürtünmeyle ısınıp yanar ve yok olur. Yani yere ulaşamaz bile. Ulaşan az sayıdaki büyük meteorit ise dünyadaki rüzgar, yağmur, bitki örtüsü, depremler ve levha hareketleri yüzünden zamanla silinir, kapanır veya yok olur. Dünya sürekli kendini yenilediği için eski kraterlerin çoğu artık görünmez. Kısacası Ay'da çok krater var çünkü korunmasız, atmosferi yok ve yüzeyi değişmeden kalıyor. Dünyada az krater var çünkü atmosfer taşları yakıyor, doğa ise izleri zamanla siliyor. Ay, gökyüzünde gördüğümüz en eski çarpışma kayıtlarını üzerinde taşıyan sessiz bir uzay günlüğü gibi.